Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde ek eylemin ikinci ve son bölümünü işlemiştik. Şimdi sorulara geçiyoruz ve ek eylemle ilgili sorular çözeceğiz. Bu soruları nereden çözüyoruz? Kendi yazdığımız Bilfen T Y T'den çözüyoruz. Evet, başlıyoruz. Evet, ilk sorumuzdayız. Arkadaşlar, ek eylemin görevi farklıdır diye sorulmuş. Ek eylemin görevi farklıdır dediği zaman ismi yüklem mi yapmış yoksa basit zamanları birleşik zamanlı mı yapmış diye bakacağız, unutmuyoruz. Peki iki görevi nedir ek eylemin? Ya isimleri yüklem yapacak ya da basit zamanları birleşik zamanlı yapacak, buna dikkat. Şimdi hemen bakalım. A'da tabiidir, ismi yüklem yapmış. B'de peyzajlardır, yine ismi yüklem yapmış. O halde bu ikisi olmayacağına göre aynı anda cevap bunlar değil. Peki C şıkkında tütecekmiş, iki tane zaman var. İki zaman varsa bunlar ismi yüklem yapmış, cevap bu olacak. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. D şıkkında hüzündür ifadesinde yine ismi yüklem yapmış. Bunu da eledim. E şıkkında ayrı isim ayrıdır, yine ismi yüklem yapmış. Bunu da eledim. Cevap C şıkkı olmalı. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda kaç ek eylem vardır denmiş arkadaşlar. Kaç ek eylem vardır denmiş. Bazıları arkadaşlar böyle sorularda hep handikap taşırlar. Yani sayı nasıl olacak hocam? Yani o sayı sorularında adet sorulduğu zaman genelde öğrenci böyle bir tedirgin olur. Acaba nasıl olacak falan diye. Arkadaşlar konuya hakim olduktan sonra gerçekten kolay. Ek eylemin iki, ikicik görevi var zaten. Hepsi o. Yani iki zaman gördüğün yerde direkt atlıyorsun. Ek eylem var diyorsun. Ya da arkadaşlar ismi yüklem yaptığınız yerde, gördüğünüz yerde mutlaka ek eylem var diyorsunuz. Bu kadar net yani. Evet, şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Rastlamıştık. İki tane zaman gördük. Burada ek eylem var. Ferhat mı idi? İsmi yüklem yapmış. Ne idi? İsmi yüklem yapmış. Kaç oldu? üç. Hemen devam ettik arkadaşlar. Bakalım nerede var? Saadet evreni, ebedi bilinç, bir çekim. Arkadaşlar hemen şurada da gördük. Mıştı var. İki tane zaman gördünüz mü? Evet. Burada iki zaman var. Burada iki zaman var. Buralarda, şunlarda da ismi yüklem yapmış. Cevap dört olacak arkadaşlar. Cevap C olacak. Peki şimdi bir sonraki kısımdayız. Bu soruda ek eylem yoktur denmiş. Bir numarada ek eylem hangisi var arkadaşlar sizce? Evet, bu soruda ek eylem yoktur denmiş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz, bir numarada miştir var. Tir ek eylem. Unutmuyoruz. Basit zamanlar üzerine gelen ama birleşik zamanı yapmayan bir dır ekiydi bu, unutmayalım. Yine iki numarada arkadaşlar hemen bakalım ek eylem var mı? Yok. iki numarayı geçiyorum. üç numarada Tir. Yine birleşik zamanlı yapmayan ama basit zamanlara gelen bir ek eylem var. Unutmayalım. Yine aynıdır eki. Yine burada da yine arkadaşlar aynıdır eki var. Basit zamanı eklenmiş ama birleşik zamanı yapmamış ama ek eylem midir? Evet, burada da var. Yine burada da aynı durum var. O halde bunların hepsinde ek eylem var. Arkadaşlar iki numarada ek eylem yok. O da nerede var? D şıkkında var. Unutmuyoruz. Peki bir sonraki sorudayız. Arkadaşlar bu soruda da demiş ki imsin, issiniz ekleri isim soylu yükle, sözcükleri yüklem yaparsa ek eylem görevi üstlenir. Bu ekler fiile gelirse şahıs eki görevi üstlenir diye dersimizde anlatmıştık. İkinci ek eylem videosunda anlatmıştık, hatırlayalım. Peki altı sözcüklerin hangisi ek eylem almamıştır demiş arkadaşlar. Kötüyüm isme gelmiş, isme yüklem yapmış. Bu ek eylem. Peki ben sana gülüm derim. Demek eylemi doğru mu? Demek fiili. O halde im nedir arkadaşlar? Şahıs eki olarak düşüneceğim. Fiile gelirse şahıs eki ek eylem değil, unutma. Peki bu yüzden cevap B şıkkı oldu. Yolcuyum'daki um eki isme gelmiş. Yolcu isim çünkü ek eylem. Garibim'deki im isme gelmiş, yine ek eylem. Gecesiyim'deki im isme gelmiş, yine ek eylem. Tek fiile gelen im eki hangisi? Demek fiiline gelen derim ifadesi. Bu yüzden cevap neymiş? Bursa olmalıymış. Şimdi bir sonraki sorudayız. Arkadaşlar bu soruda değişik bir soru yine. Hemen bakıyoruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin ek eylem alıp almadığı ancak cümlede taşıdığı anlamda belirlenebilir denmiş. Hemen bakalım nerede karşımıza gelebilir. Arkadaşlar mış, mişli geçmiş zaman sağ, mişli geçmiş zamanı şartı, öğrenilen geçmiş zamanın şartı, burada sıkıntı yok. Miş yine geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman, tir, ek eylemin geniş zamanı, burada sıkıntımız yok. Yor şimdiki zaman muş rivayeti, burada da sıkıntı yok. Burada da birleşik zaman kesin var. Mez geniş zaman di hikayesi, burada da yine birleşik zaman var. Burada da sıkıntımız yok. Arkadaşlar cevap Denizli olacak. Arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Hava karardı dersem arkadaşlar kararmak olur. Kararmak. O fiil olur. Dı o zaman zaman eki olur. Ona düşmeyeceğiz. Ama arkadaşlar şöyle de olabilir. Bu çok güzel bir karardı. Çok adaletli bir karardı dersem karar isim olur ve bu durumda ismi yüklem yapmış olur ve ek eylem sayılır. O yüzden arkadaşlar bu duruma göre ne yapar? Değişir. Yani hava karardı dersem ek eylem olmaz ama güzel bir karardı dersem yine burada ek eylem olur, ismi yüklem yapmış olur. Buna dikkat, cevap deniz olması gerekiyor. Bir sonraki sorudayız.
Ek fiil kullanılmamıştır denmiş arkadaşlar. Hangisinde ek fiil kullanılmamış? A'da yoldayım ismi yüklem yapmış arkadaşlar. Bu yüzden ek eylem var. A'yı eledim. B şıkkında mişti var birleşik zamanlı, müştü var birleşik zamanlı. İki zaman gördüğüm her yerde yüzde yüz ek eylem vardı, unutmuyoruz. Burada da ek eylem var. B'yi de eledim. C şıkkında hemen bakalım var mı? Ağladım fiile gelmiş, içtim fiile gelmiş, uçtum fiile gelmiş. Buradaki ımlar şahıs eki. Bu yüzden ek eylem burada yok. Ve cevap C şıkkı olmalı. D şıkkında arkadaşlar kadındır ismi yüklem yapmış, erkektir ismi yüklem yapmış. Buralarda ek eylem var. E şıkkında da arkadaşlar gidiyordum var. İki tane zaman. Şimdiki zamanın hikayesi. Burada da ek eylem var. Bunu da eledim. Ve arkadaşlar cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Bir sonraki sorudayız. Arkadaşlar bu soruda denmiş ki birleşik zamanlı bir eylem vardır denmiş. Birleşik zaman varsa kesinlikle ek eylem var demiştik. Hatırlayalım, unutmayalım arkadaşlar. Nerede var birleşik zaman? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Anlarsın da geniş zaman var. Bu olmaz. Hemen baka kaldı birleşik kelime ama birleşik zaman yok. Bu da olmaz. Hemen devam edelim. <clears throat> Ağlardı. Ağlar geniş zaman arkadaşlar. Ağlamak, ağlar geniş zaman. Ağlardı geniş zamanın hikayesi olarak düşüneceğim. Ve arkadaşlar burada birleşik zamanlı bir ek eylem var ve cevap C şıkkı olmalı. Peki bir sonraki sorudayız. Yanlıştır denmiş arkadaşlar. Bir numarada denmiş ki geniş zaman kipiyle çekimlenen eylem ek eylem alarak birleşik zamanlı eylem oluşturmuştur denmiş. Ağlar geniş zaman dı hikayesi, evet geniş zamanlı bir eylem ek eylem alarak birleşik zaman olmuş, bu doğru. Peki şimdiki zaman hikayesi, bir defa yukarıya gitmeden kafamızda bitirelim. Şimdiki zaman yor değil miydi? Evet. Hikaye neydi? Du, dü, dı, di. Bu yüzden arkadaşlar yordu olursa hikaye olacak. Nerede var? Yordu. Evet doğru. Şimdiki zaman hikayesi bu da var. Bunu da elemiş olduk. Bunlar doğru. Bir isim ek eylem olarak yüklem olmuş üç numarada, doğru mu? Bir sevdiğim var idi diyor. Var isim ismi yüklem yapmış. Bu da doğru arkadaşlar. C'yi de eledim. D şıkkında tamlananı zamir olan bir isim tamlaması ek eylem olarak yüklem olmuştur denmiş. Biri belgisiz zamirdir. Bu yüzden buradaki i de ek eylem olarak karşımıza gelecek. Bu da doğru arkadaşlar. Geniş zamanın şartıyla çekimlenmiştir denmiş. Arkadaşlar burada şart var. Doğru şart var ama geniş zaman yok. Yani R yok. Bu yüzden arkadaşlar cevap E şıkkı olmalı. Bir sonraki sorudayız.
Arkadaşlar sorumuza geçmeden önce dersimizin şifresi periyot bilfen olacak, unutmuyoruz. Periyot bilfen. Evet, peki hemen bakalım. Aşağıdaki eylemlerden hangisinin sonuna eklenecek di eki ek eylem özelliği kazanmaz denmiş. Bir defa ek eylem özelliği kazanabilmesi için arkadaşlar bir tane zaman ekinin olması gerekiyor. İkinci olarak ek eylem gelecek yani. Peki R var geniş zaman. Okuyabilirdi dersem hikayesi olur, bu doğru. Geniş zamanın hikayesi olur, bu doğru. Ecek var gelecek zaman. Kahredecekti dersem gelecek zamanın hikayesi olur, bu da doğru. Peki görünmez dersem geniş zaman, görünmezdi dersem geniş zamanın hikayesi olur, bu da doğru. Hadi gelişse şart kipi, gelişseydi şart kipinin hikayesi olur, bu da doğru. Ama arkadaşlar burada zaman eki yok. Kesi ver diyor. Vermek direkt kök yani. Orada verir olsaydı kesi verir deseydik olurdu ama burada direkt ifadenin kökü ver, vermek fiili. Orada bir zaman yok ki ikinci bir zaman olsun. Bu yüzden arkadaşlar cevap ne olacak? Denizli olacak. Peki bir sonraki sorudayız. Şimdiki zamanın rivayeti demiş arkadaşlar. Olayı direkt kafanda bitir. Soruya daha geçme. Şimdiki zaman neydi abicim? Yor. Peki rivayeti neydi? Mış. O zaman yormuş olacak. Nerede var yormuş? Hemen bakalım. Çalışırmış var burada arkadaşlar. Bu geniş zamanın rivayeti. Biz ne arıyorduk? Şimdiki zaman bu olmaz. Peki ikide ne var? Diyordu. Bu şimdiki zamanın hikayesi. Dıdı hikaye unutma. Miş rivayetti. Bu da tuzak. Buna da düşmüyoruz. Bu ikisini elemiş olduk. Peki arkadaşlar C şıkkında besliyormuş var. Bu şimdiki zamanın nesi? Rivayeti. İşte bu şimdiki zaman rivayeti olduğu için arkadaşlar cevap C şıkkı olmalı. Peki arkadaşlar D şıkkında çalışmıştır. Burada tır eki arkadaşlar basit zamanlara gelmiş bir geniş zaman. Bu istediğimiz şey değil. Noktalarıdır. İsmi yüklem yapan bir geniş zaman. Bu da değil. Bu yüzden cevap arkadaşlar C şıkkı oldu. Ve son sorudayız arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Hangisine ek eylem kullanılmış? Tır demiş. Hemen bakalım. Ek eylem deyince ne olacaktı? Ya ismi yüklem yapacak ya da iki zamanlı olacaktı. Nerede var bu durum bakalım arkadaşlar. Ağlasam fiil burada. Fiil iki zamanlı da değil. Bu istediğimiz şey değil. Duyar mısınız? Duymak fiil ama bir zamanlı. Bu da istediğimiz şey değil. Dokunabilir geniş zamanlı bir fiil. Arkadaşlar iki zaman yok. Bu da istediğimiz şey değil. Bilmezdim. İşte burada geniş zaman var mes. Di hikayesi ve burada birleşik zamanlı bir ifade var ve ek eylem di ekidir. Ve cevap dört numara olmalı. B şıkkı olmalı. beş numarada yor eki tek zamanlı bir ifadedir. Burada birleşik zaman yok. Cevap dört numara olması gerekiyor. Evet arkadaşlar lütfen beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve bize abone olun. Allah'a ısmarladık.